Bize doğru yolda eylesin, hidayet üzere eylesin diye. O da dua ile, duaya duayla dua var. Mesela biz selam vermekten bahsediyoruz. Selam vermenin huzuru, gönül rahatlığı seninle birlikte olsun diye kardeşimize dua ediyor. Olacak. Kimimiz genç yaşta, kimimiz orta yaşta, kimimiz ileri yaşta. Bu son nefesimiz la ilahe illallah olması için hayatımızda ama bakın hayırlı bir yolda, hayırlı bir şekilde vefat. Bazı insanlar da la ilahe illallah söyle demek yerine onun yanındayken arada böyle la ilahe illallah Muhammedun Resulullah, la ilahe illallah Muhammedun Resulullah şeklinde böyle sesli bir şekilde konuş babından işte senin kitabın Kur'an-ı Kerim, Rabbin Allahu Teala, işte Resulün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır diye bu sözlerle söylenirse bu da güzel bir telkin olur diye alimlerimizin de böyle bir görüşü var. Onun için genelde telkin diye bilinen odur. Günahını bağışla ya Rabbi. Ve derecetehum fil mehdiyyin. Hidayete eren doğru insanların derecesine yükselt ya Rabbi. Yani büyük dağ gibi sevap. Yani bir insan bir dağ kadar bir sevap işlemiş olur bir cenaze.
Teala rahmet eylesin. Siz değerli cemaatimiz uzaktan ve yakından cenazemize geldiniz Yüce Rabbim. Bütün ölmüşlerinize ve geçmişlerinize rahmetiyle muamele etsin inşallah. Geride kalanlara sabrı cemiller ihsan eylesin inşallah aziz Müslümanlar. Allah'a inanmışız, Peygamber'e inanmışız. Kıyamet gününe Maliki Yevmiddin diyoruz. Cemaatimize yine buraya toplanmamıza vesile olan, ahirete irtihal eden merhum Mehmet kardeşimizin ehli iman ve ehli İslam akidesi üzere vefat ettiğine şahitlik eder misiniz? Billahi eder misiniz? Bizi dünya hayatında nasıl bilirsiniz? Billahi nasıl bilirsiniz? Billahi nasıl bilirsiniz? Merhum Mehmet Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ölmüşlerin ve geçmişlerin ruhuna hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı hasreten buraya toplanmamıza vesile olan ahirete irtihal eden merhum Mehmet kardeşimizin ruhuna hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Fatiha.
Tut elinde dursun. O da elinde dursun. Önemli değil. Örtü de elinizde dursun.